Oy canım kedim benim ya. Sen evin dışına niye çıktın buraya? Gel bakayım buraya. Evin içine geri koyalım seni. Buralar hep tehlikeli yani. Gel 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 gel. Eda su Eda su kapıyı aç. Hah, dur dur açtım. Gel bakalım gel. Baksana kuzu dışarı kaçmış. Aa ya nasıl kaçmış ya? Bu kedi de ne kadar yaramazlaştı iyice ya. Bak mini kapının oraya gitti. Dışarı kaçmak istiyor herhalde baksana Ama dışarıda köpekler var aman onu aman. yerler Otur şuraya otur. Ya kuzu otursana şuraya Allah'ım yarabbim. Ne kadar yaramaz bir kedi bu böyle ya. Evet ya mamasını da koydum da yemiyor hiç ya. Şu şey yaptığına bak. Şey nerede? Luna nerede? Luna bilmiyorum ki ya. o Diğer kedimiz de kaybolmuş ya. Of herkes kayboluyor bugün de ya. Nereye gitti hiç anlamıyorum. Allah Allah. Üst kata çıkmamıştır bence ya. Neyse ya boş ver. Bir güzel yemek yiyelim şimdi. Ondan sonra da bugün oyun ve eğlence günü değil mi? Hayır bugün hiç işte oyun ve eğlence günü değil. Niye ne oldu? Ne oldu Eda Su? Sen yeni haberleri duymadın mı yoksa? Ne olmuş haberlerde ne var? Kerem komiser öldü. Ne Kerem Komiser mi öldü? Nerede? Hayır olamaz. Kerem Komiser'i çok seviyordum ben. <laughs> ben de çok seviyordum ama yapacak bir şey yok ya. Düşmanlarla savaşırken böyle bir şeyler yaşanmış. Mezarına gidecektik hatta bugün. Aa, doğru doğru. Mezara gidecektik. Ben de çiçeğimi yanımda aldım bak. Evet ben de bir tane kırmızı gül aldım. Bir de bir şey aldım. Benim, çiçeğim, aldım. benim çiçeğim daha iyi. Sen küçük çiçek almışsın bir kere. Ya benim param bu kadar var. ne yapabilirim Kapıyı geri kapatalım da kuzu şimdi hemen kaçmasın Tekrardan dışarıdaki köpek onu yer yoksa Tamam Hadi arabaya gidelim mi Gel gel mezarlıktan oraya gideriz Mecburen Kerem komisere Bir çiçek bari verelim yani en azından Evet evet Hadi gidelim çok üzgünüm Şu an ağlamamak için zor duruyorum Tamamdır geldik i̇şte, i̇şte burası mezarlık Olamaz ya ne kadar da hüzünlü Burası Kerem Komiser'in mezarıydı. Burası mıydı? Bak ama tahtayla kapatmışlar burayı. Allah Allah. Daha geçen şunlar gibi gözüküyordu. Niye böyle olmuş? Allah Allah. Kerem komiserin çiçeklerini mi kıskandılar acaba? Bak böyle kocaman çiçek getirdim diye. Dur ben de koyayım başkalarına bari de. Ya bu adamca Aa belki de gerçekten ölmemiştir. O yüzden kaçıp gene düşmanlarla savaşıyordur Edası. Ne diyorsun? Bilmiyorum, bilmiyorum. Ona bir şekilde bulmamız lazım. Bunu yapsa yapsa Cadı yapmıştır. Cadı mı? Ulan Cadı var ya. Seni bu elime getirirsem böyle tak tak, şak şak döveceğim böyle Cadıyı. Of evet çok haklısın ya. Neyse Cadıyı bulmaya gidelim mi? Hadi gidelim. Cadının nerede olduğunu biliyorum ben. İyi. Tamam o zaman gidelim bakalım. Ulan cadı, ulan cadı. Cadı tam olarak neredeydi ama birazcık söylemen gerekebilir Eda suçum. Sen tamam. Dur bir. Aa! Aa! <laughs> neyse gel Ne oluyor? Neredesin? Niye yattın arabada? Sen neredesin? Ben buradayım Eda su görmüyor musun? Allah'ım ya. Ah, geldim. Ay bir an korkunç şeyler oldu. Gel binede. <laughs> Arabayı sen sürmeye başladın ya. Niye süremez miyim? Yasak mı? Esra bizi cadının inine götür de ne yaparsan yap. Tamam hadi götürüyorum götürüyorum. Aha işte Anlat. geldik. Burası cadının evi olması lazım. Bak büyülü büyülü. Evet çok korkunç gözüküyor şimdiden. Ama Eda senin de sihirli güçlerin var. Senin sihirli güçlerinle cadıyı alt edebiliriz. Benim sadece şu an neyim var. Başka bir şeyim yok ki. Tamam yeter yeter. Aa burada da büyülü silahlar varmış. Bunlar da yeter. Ben de alayım şunlardan biraz. Of, benim alacağımı aldın Ne daha suya ya? Döveceğim seni. Özür dilerim. Aha bak olamaz canı <laughs> kekoların beynini yıkamış baksana kekolar bize karşı savaşmak için bekliyor. Evet kekolarla işbirliği yapmış resmen ya olamaz. Kekolara bir dal teklif etmiştir. Kekolar da hemen kabul etmiştir zaten. Hayatın pahasına dövüşmek için. <laughs> evet ben Allah. Ben en iyisi uyuşma yeteneği kullanayım? Buradaki lavlara asla dokunmamamız lazım yoksa yanarız cayır cayır. Evet. Hadi gel yukarıya doğru ben de şöyle atlayayım seni bekleyeyim. Geldim ben de o kadar <laughs> yavaş değilim. Ay. Kekoların devamı var burada da vur bunları. Pislik evet, kekolar. Vuruyorum vuruyorum. Of bu var da yani çok fazla ya. Bir kere görünce 100 tane çıkıyor. Ee, tamam bölünüyorlar Alip gibi. <laughs> Neyse hadi yukarıya doğru çıkalım. Hadi hadi sen zaten uçabiliyorsun. Niye merdivenden çıkıyorsun da? Ya boşver bir şey olmaz. Aha baksana damlalarını görüyorum <laughs> bunların. Aa manyaklar manyaklar ya şu tiplere bak. Çıkıyorlar bunlar manyak mıdır nedir bunlar ya Allah'ım yarabbim vur şunlara. Hepsinin işini bitirelim. Al lan, al Sen de al. Sana da sümük silahı sana da. Tamamdır. <laughs> Allah. Aha, Hurdi Hurdi var burada <laughs> bak. Evet. Aa, çok korkunç gözüküyor. Hurdi Hurdi hemen şöyle tamamdır hallettik bunu da. Evet. Burada ne var? Aa, sandıkta ne var? Bir tane anahtar varmış. Aldım anahtarı. Hadi. Bakalım ne varmış kapıda. Kapıdan diğer tarafa geçiyoruz. Geçtik. Oo, arkadaşlar ama bu yarışı yapmamızı istiyorsanız ve zengin olmak istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın tamam mı? Kanalımıza abone olanlar inşallah çok çok zengin olur. Amin. Amin amin. Hadi yarış yapalım. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Ya bekle bir Kerem komiseri kurtaralım da öyle heyecanlanırsın ya Allah'ım ya. Ya tamam ya tamam. Şuradan bir tane aldık, bir tane de aldık. Tamam. Heh, ben yarışa hazırım ben geldim. De. Bekle bekle. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Senden önce hazırlanacağım ben yarışa. Sen de mi yeşil aldın? Olamaz. Ya bir şey olmaz boşver. Ya ben şöyle benzinimizi dolduralım. Lıkır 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 lıkır. Ben, ben de dolduruyorum ya benzinimi içsin. Ne? ya. Hadi çabuk, hadi çabuk. Ben bütün gün seni mi bekleyeceğim manyak? İyi. Gel Allah 3 2 1 başla. <gülüyor> Allah. <gülüyor> ya sen of ne yaptığını anlamadım sanki salak seni. Hemen şöyle bir de drift atalım şöyle. Hoppa. Hmm. İşte bu kadar. <laughs> bu da ne böyle? Ne lan böyle? Arifleri kendine pelesenk etmiş. Allah. <laughs> Bunlar senin <laughs> baban <laughs> değil bana. mi? Evet. babam mı etmişsin? <laughs> olamaz. Ben de senin babanı şehit ettim o zaman. <laughs> Neyse. Devasa cadı. Devasa cadının burnuna vur. En zayıf noktası burnundaki o siyah nokta var ya orası. <laughs> çirkin ya çirkin. Ben de vuruyorum bana ben de vuruyorum. Ayağına vur. Hadi, Hadi öyle artık. Pırdayamasın manyak cadı. Hadi vuruyorum. Köşe, köşeye sıkıştın. Bana vurma. Kaçacak yerin kalmadı cadı. Teslim ol. Pislik al bakalım. Bence ölecek şimdi. Hadi öyle artık ha. Hallettik. Bu işin de üstesinden <laughs> geldik ha. Evet ya yani ne kadar süper bir ikiliyiz değil mi? Evet evet. Aha Kerem komiser orada bak. Yatıyor. Evet. Ya, evet. Onu alalım onu alalım. Kerem komiser ölmemiş. Baksana gözleri açık. Sadece içi geçmiş. Bence de ya. Ya bu adam ölmez tamam mı? Çok iyi bir polis. Evet Kerem komiser ölmez bu savaş bitmez değil mi Eda Evet, evet kesinlikle öyle. O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve de bay bay.